Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak Yetiş. SolidWorks Otomotiv serisine hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda V6 motor projemize ait kam mili tutucusu yani Camshaft Retainer'ı modelleyeceğiz sizlerle birlikte. Hemen dilerseniz yeni bir çalışma sayfası açalım. İki farklı yolumuz vardı biliyorsunuz, biri Home tuşu, biri yeni tuşu. İsterseniz hemen Home tuşuna basıp buradan parçaya tıkladığınız zaman yeni bir çalışma sayfası açabiliyorsunuz. Bunlara ufak ufak değineceğim. Sebebi şu. Temel seviye katı modelleme tekniği serimiz vardı. Bir eğitim içeriği orası da. Hani orası da bir ayrı playlist. Bu otomotiv serisi de ayrı playlist. Direkt otomotiv serisinden başlayacak olan insanlar da var. Hani bunu otomotive merakı olan insanlar da. O yüzden ufak ufak değiniyorum. Sanki temel seviyeymiş gibi. Yine insanlar olaya Fransız kalmasınlar. Hemen geldim. Burada ön düzleme bir sketch açtım. Benim çizeceğim parça için ön düzleme sketch açmak, daha doğrusu kontur için ön düzleme sketch açmak daha mantıklı. Hemen geldim. Bunu 50,80 milim ölçülendirdim. Sonra bunun tam ortasına, yani orijinin merkezine şöyle bir tane daire oluşturdum. Çapı 25,40. Ondan sonra yukarıya doğru 19 milim. Ondan sonra unsurlar, katı oluşturma. Tabi bu arada biraz hızlı geçtim burayı. Çizimden arkadaşlar artık yaptık, bitti konturumuz. Unsurlara geçiyorum. Yapacağım ilk şey, daha doğrusu yapacağım şey daha doğrusu ekstrüzyonda katı oluşturma. Hemen burada konturumu seçiyorum. Yön tayin seçeneklerinden orta düzlemi seçiyorum ve 19 milim katılıyorum. Bunu yaptıktan sonra yapacağım diğer şey şu husus. Hemen şu yüzeye bir çizim açacağım. Çizim açtıktan sonra CTRL 8 ile üzerine gelebilirsiniz. Hemen şuradan bir tane merkez çizgisi çekeceğim. Şöyle. Burası 12,70 bölü 2 milim. Yani 6,35 olacak. Hemen geldim. Yukarı doğru bir tane aynalama çizgisi çektim kendime. Yardımcı geometri olarak. Objeleri aynala dedim. Aynalanacak objem bu. Etrafını aynalayacağım. Aynalama çizgim bu. Aynaladım ve çizimimi tamamladım. Buradan unsurlara geliyorum ve delik sihirbazı komutuma giriyorum. Delik sihirbazına girdikten sonra delik tipim havşa, standardım ISO, havşa tipim altıgen, vida sınıf AB ISO 44017, boyutum metrik 12, sığdır olayı normal. Burada şu görmüş olduğunuz özel boyutlandırmaları göster deyip şuraya tıklayıp şu görmüş olduğunuz Boyutlandırmaları yazacaksınız. İşte burada delik içinden çapı, işte havşa çapı, işte havşanın derinliği, işte açısı gibisinden. Son koşulumuz kör olacak. Şurayı hiç oynamayın zaten. Burada direkt stokta 326,39 geliyor. Bunu yaptıktan sonra konumlara geliyorum. 3B çizim diyorum. Bakın şu noktayı seçiyorum. Ardından bu noktayı seçiyorum. Burada deliği oluştururken şurayı da kesiyor otomatikman. Yani ekstrüzyonla kesle uğraşmıyorsunuz. Modelimiz bu kadar. Çok kısa sürüyor aslında. Bunu yaptıktan sonra dilerseniz şu çizimi gizleyelim. Ne yapalım? Malzeme atayalım. Niye? Malzeme atamak önemlidir. Üretimin ayrı bir safhasıdır. Mesela oluşturduğunuz modelin işte gramaj ağırlığının hesabını isteyebilirler. Hacminin hesabını isteyebilirler. O yüzden malzeme atamak önemlidir. Hemen buradan geldim. İşte bakır atabilirsiniz. Yani burada tabi bakır atmanız mantıksız olur. Bu kam mili tutucusu büyük ihtimal çelik olmak zorunda. Burada çelik Alman normuna göre bir çelik, nitrüleme alaşım bir çelik seçelim. Şu koddaki çeliği seçiyorum arkadaşlar. Uygula dedim. Buradan dilerseniz hesapla kısmından kütle özelliklerine girip ağırlığına da bakabilirsiniz. Hassasiyeti arttırabilirsiniz. Seçeneklerden özel ayarları kullan deyip milimetre yani ölçüm birimlerinizi değiştirebilirsiniz. İşte hassasiyet doğruluk seviyesini burada arttırabilirsiniz. İşte ondalık kısmı, yani virgülden sonraki ondalık kısmı arttırabilirsiniz. Tabii ben burada belge ayarlarını kullan deyip bunu ayarlarını oynamayacağım. Burada atalet momentini, işte kütle merkezini öğrenebilirsiniz. Şimdi bu video için yapacaklarım bu kadar. Dilerseniz bunu CTRL-S deyip kaydedelim. Kam mili tutucusu diye şurada kaydettim. Zaten var diyor. Ben önceden bir tane modellemiştim. Zaten var diyor. Var olanı değiştirilsin mi? Evet dedim. Ve modelimi kaydettim. Şimdi arkadaşlar beni izleyip dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Bu videomun da bahsetmek istediğim bir olay da şu. Ben kanala sürekli video atamıyorum. Bazen işte çok boş bir anım oluyor. Birkaç tane video çekiyorum, atıyorum. Bazen işte çok kısıtlı zamanım oluyor. Bir tane video çekip atabiliyorum. Ama işte videolarımın sayısını arttırmak istiyorum. Sizlerden ricam işte hangisine daha çok yönelmem gerekiyor? İsterseniz SolidWorks olabilir. İsterseniz bu Fusion 360 olabilir. Ya da başka bir CAD programı öğrenmek istiyorsanız, buna yoğun bir talep varsa ona da başlayabilirim. Beni izleyip dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu bahsettiğim durumu yorumlarda belirtmeyi mutlaka unutmayın. Kanalıma abone olup videolarıma da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.